Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi Omlet Arcade'de e, canlı yayın nasıl yapılır onunla alakalı bilgi vereceğim. E, şimdi söyleyeceklerime başlamadan önce en başta söylemem gerekeni ben söyleyeyim. Çünkü e, bu tarzda video yapıp da bunu anlatmayan çok insan var. İnsanlar böyle affedersiniz yani saf yerine koyan bir sürü kanal gördüm ben. O yüzden e, bunu açıklama gereği hissettim. Arkadaşlar bu Omlet Arcade programında canlı yayın yapabiliyorsunuz. Evet, burada bir sıkıntı yok. Ama e, bunun paralı versiyonunu, yani orijinal versiyonunu satın almadığınız sürece sadece bir platformda canlı yayın yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere şöyle göstereyim. Şimdi buradan artı kısmına dokunuyorum. Canlı yayına başla diyorum. Tamam mı? Buradan sizlere nasıl olduğunu anlatacağım şimdi. Çünkü izlediğim videolarda anlatmıyorlar. Biraz izlenme olsun diye sanırım. İnsanları kandırmaya yönelik videolar çekmişler. Ben de daha düzgün, daha güzel bir şey olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Sizlere de güzelce anlatmaya çalışacağım inşallah. Arkadaşlar bakın, bu benim e, Omlet Arcade'de kayıt olduğum ismim ve kaydım. Şimdi Omlet Arcade'nin e, içinde paylaşım yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi e, Facebook sayfamda paylaşım yapabiliyorum. Aynı anda YouTube hesabımda paylaşım yapabiliyorum. Ve Twitch'te paylaşım yapabiliyorum. Bir de e, kişisel platform diyor. Yani web sitesi gibi bir şeyiniz varsa o sayfada da yayın yapabiliyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane ayrı ayrı bir sayfada ya da kanalda yayını aynı anda açabiliyorsunuz normalde. Ama bunu sadece e, ücretli bir şekilde satın aldığınız zaman yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu ücretli bir şekilde e, satın aldığınızda yapabiliyorsunuz dedik. Ücretli bir şekilde bunu e, satın almazsanız bu yayını yapamazsınız arkadaşlar. Yani onu da şöyle göstereyim. Mesela işte YouTube hesabımla Facebook hesabımı kapattım. Buradaki üstteki seçenek çıkmıyor şu anda da. Bunun ücretsiz sürümünü kurduğunuz zaman, ben ücretli yaptığım için şu anda gösteremiyorum size. Ücretsiz sürümde şu anda, ücretli sürümde şu anda. Ücretsiz sürümünü kullandığınız zaman, yani e, normal indirip yüklediğinizde kaydolmadığınız zaman, örnek veriyorum Facebook açtığım zaman üstteki e, kendi Omlet Arcade'de yapacağı yayını kapatıyor.
Örnek veriyorum. Buradan YouTube'u açtığım zaman bunların ikisini de kapatıyor. Yani bunu ücretsiz kullandığınız zaman sadece bir tanesinde canlı yayın yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Bakın sadece bir tanesinde canlı yayın yapabiliyorsunuz ücretsiz kullandığınız zaman. Ben elli T L gibi bir ücretten bir ay boyunca aldım. Bütün e, sayfalarımda yayın yapmak için bu şekilde kullanıyorum. Şu şekilde de görünüyor bakın. Normalde bu sekmenin birini açtığım zaman orijinal olmayan da e, diğerlerini kapatacaktır. Bunun bilgisini ben size baştan vereyim. Bunu çünkü e, gördüğüm kadarıyla yayıncıların hiçbirisi bu şekilde paylaşmamış. İşte şöyle yayın yaparsınız, böyle yayın yaparsınız gibi havalar atılmış ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun orijinal sürümünü almadığınız sürece e, bu program sadece bir platformda canlı yayın yapmaya elverişli. Ben size bunu baştan söylüyorum şu anda. E, şimdi ben bütün seçenekleri açık tutuyorum. E, para verdiğim için e, bu şekilde kullanabilirim. Şimdi ileri seçeneğine dokunuyorum arkadaşlar. E, buradaki özellikleri anlatayım size. Yayını anlat ve yayınla alakalı e, bir açıklama kısmımız var. Bunları istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Onun haricinde şu üstüne yaz kısmının e, açık olması bilmiyorum, ben pek tavsiye etmiyorum. E, bu kanalın böyle çevresinde e, çerçeve şeklinde bir şey oluşturuyor. Ben bunu genelde kapalı kullanıyorum arkadaşlar. Buradan geliyorum. Yayın ayarları diyor. Bakın e, mikrofon açık zaten. E, yayın kalitesi. Kamera, isterseniz kamerayı açabilirsiniz. Aynı anda galeriye de kaydedebilirsiniz. Yani bunu şu şekilde kullanabilirsiniz aslında. Örnek veriyorum. Facebook'ta ben canlı yayın yapacağım. Ama o yayınımı alıp da işte YouTube'a da atmam lazım ya, nasıl yapacağım diyenler için galeriye kaydet seçeneği var arkadaşlar. Galeriye kaydet seçeneğiyle galeriye kaydedin. Alın aynı şekilde YouTube'a yüklemiş ol, aman Facebook'a yüklemiş olduğunuz videonuzu YouTube'a da yükleyin. Bunu açıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir seçenek. Bunu ücretsiz kullansanız da yapabilirsiniz. Yani bunu özellikle söyleyeyim. Yani ücretsiz kullandığınızda tek bir platformda yayın yapabiliyorsunuz ya. Şimdi Facebook'ta, YouTube'da ya da Twitch'te herhangi birinde yayın yaparken aynı anda galeriye kaydet diyebilirsiniz ve diğer platformlara da manuel şekilde kendiniz normal yükleme yoluyla yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan e, gelişmiş ayarlar diyelim. Bakalım. Bunlar bizim için çok sıkıntı olan şeyler değil şu anda. Daha detaylı bilgiler. E, yayın gecikmesi dediği yerde e, otuz saniye, bir dakika, iki dakika, beş dakika gibi yayın gecikmeleri var. Bunu ayarlamanızı tavsiye ederim. En az bir beş dakika ya da iki dakika gibi yapabilirsiniz yani.
E, bir dakikada olur tabi. Neden derseniz şimdi e, kullandığınız internetin e, hızıyla alakalı, e, download'ıyla alakalı, indirmesiyle alakalı, yayının e, işte izleyenlere aktarılmasıyla alakalı gecikmeler, e, donmalar, e, görüntü kalitesindeki bozukluklar vesaire olabilir. Bu yüzden yayını e, gecikmeli verirseniz sizin yararınıza olur. Yani e, program sizden ilk baş e, görüntüyü alır, e, ekrana yayını e, biraz geç gönderir mesela. O zaman e, bir süzgeçten geçtiği için de daha düzgün bir yayın kalitesi elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bunu söyledikten sonra buradan başla dedikten sonra üç, iki, bir diyerekten sayıyor. İşte ekrandaki her şeyi kaydetmeye başlayacak diyor. E, canlı yayın ekranınız şuradan şöyle göstereyim. Aynı anda e, Omlet Arcade'nin kendi içerisinde en üstteki seçenekte, e, Facebook sayfamızda ya da e, Facebook'un kendi içerisinde ikinci ve e, YouTube hesabımızda aynı anda yayına başlayacak arkadaşlar. Benim Twitch ya da e, kişisel bir platformum olmadığı için onları eklemedim ben. Sizlere de bu şekilde gösterdim. Yayını bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım baştan. Ee, şu şekilde de bir seçenek çıkıyor kenar kısımda, bakın. Bu şekilde bir kenarda bir ekranda bilgi çıkıyor arkadaşlar. Tekrardan ana ekrana geliyorum şöyle. Ee, Omlet Arcade'de de yani kendi içerisinde bir program, işte Facebook gibi, YouTube gibi diyeyim ben size. Kendi içerisinde bir platform. Ee, bunun içerisinde de e, yine yayınlarımızı görebiliyorsunuz şu şekilde. Yani bunları ben e, Facebook'a, YouTube'a e, aynı anda seçenekleri verdiğim zaman kendisi de otomatikman Omlet Arcade'nin içerisinde de bu yayını atmış oluyor arkadaşlar. Bu sayede takipçi gelebilir, abone sayınız artabilir, işte izlenmeleriniz bir şekilde artabilir. Ama bu platform kendi içerisinde bakın, yani bu platformda paylaşılanlardan gelen izlenme Facebook ya da YouTube'u etkilemez. Bunu baştan söyleyeyim. Bunun haricinde söyleyecek başka bir şey var mı? Yani şu anda e, gördüğünüz gibi sen bir Omlet e, Plus üyesisin diyor. Yani ben e, paralı sürümünü aldığım için bu şekilde söylüyor. Parasız sürümünü yani normal e, Google Play'den ya da App Store'dan indirdiğiniz zaman normal ücretsiz sürümünü de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ücretsiz sürümü kullanırken şu şekilde göstereyim tekrar. Ücretsiz sürümü kullanırken arkadaşlar e, şu platformlardan sadece ve sadece bir tanesinde yayın yapabilirsiniz. Diğerlerinde yayın yapamazsınız. Bunu ben size üstüne basa basa tekrar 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 söylüyorum. Çünkü bunu e, bu tarzda video yapıp da paylaşan hiçbir kanal yok. Bu konuda da bilginiz olsun arkadaşlar. Yani izlenme olsun diye bu tarzda videolar çekip de e, yalan yanlış bilgi veren birçok kanal gördüm ben. O yüzden daha düzgün bilgi verme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bilginiz olsun.
E, bir de burada bakın çoklu yayında dediğinde bir de e, tekli yayın var normal. Burada da seçeneklerimiz mevcut ama e, manuelde e, yine paralı ya da parasız da olsa burada da sadece tek bir alanda yayın yapabilirsiniz. Ama bunun yayın kalitesi e, biraz daha iyi olacağından e, bu şekilde ekstra da bir seçenek sunmuş, yani bilginiz olsun. Bunlar haricinde e, yani söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yayınımı izlerseniz, e, kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Umarım yararlı olabilmişimdir. E, düzgün bir video çekip e, kaliteli bilgiler vermeye çalıştım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.